Merhabalar, bu videomda size bu güzel bluzun anlatımını yapacağım arkadaşlar. Ee, sadece model çalışmasını birlikte yapacağız. Bluzumuzun e, her e, yapım aşaması gerçekten çok kolay olduğu için model anlatımını yapacağım ve birleştirmemi de nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Şu an bluzuma hiçbir ütü yapmadım. Özellikle ütü yapmadanki halini görmenizi istedim. Daha sonra buna çok hafif bir ütü yapıp bakın modelimiz bu şekilde gergin olacak. Ama dediğim gibi ben ilk ördüğüm şekliyle sizlere göstermek istedim. Kol çalışmaları benim iste-, isterseniz benim yaptığım gibi bu şekilde uzun yapabilirsiniz. İsterseniz de daha kısa yapabilirsiniz. Baharlık bluz çalışması olarak ben biraz boy olarak da kısa çalıştım. Ama biraz da böyle ütülenecek arkadaşlar. Böyle bir payda biraz daha uzayacak ama çok da uzun çalışmadım. Sizler isterseniz daha uzun çalışabilirsiniz. Bu haliyle ilk olarak ölçü vermek istiyorum. En yukarıdan başladığımızda hiç ütü yapmamış hali arkadaşlar kırk bir santim. Hiç ütü yapmamış hali. Biraz ütü yaptığımızda dediğim gibi çok az böyle aşağıya çekmiş olacak. Bu aşağıya doğru bu şekilde ütülenecek bir model. Ütüleme yapacaksanız da çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ama bu şekilde ütüleme yapmadan da kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilirler. Kol olarak bu şekilde ölçüsünü vermek istiyorum. Kol olarak arkadaşlar diktiğim yerden itibaren hiç çekmeden örülmüş hali kırk üç santim. Biraz e, rahat bir model olduğu için biliyorsunuz buradan omuzdan aşağıya düşüyor. O yüzden kırk üç santim çok ideal ve bir de ütü yaptığımızda biraz da bu şekilde kolumuzda germiş olacak, aşağıya açmış olacak. Çok zevkli, çok kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Birleştirirken de ben iki kolu, iki parçayı şöyle tuttum, birleştirip sık iğne örerek birleştirdim arkadaşlar. Sık iğne yaptım. Kenarlarını bakın böyle bu şekilde sık iğne yaptım ama isterseniz siz iğne iplikle normal dikişte yapabilirsiniz. Modelimizde ön ve arkayı birebir aynı sayılarda iki parça ördüm. Kolları da aynı şekilde aynı sayılarda iki parça ördüm. Ve ondan sonra arkadaşlar omuzlardan birleştirme yaptım.
Omuzlardan birleştirme yaptıktan sonra iki büyük parçayı kollarımızı birleştirdik. Kollarda normal buralarda dikiş yaptım arkadaşlar. Kollarımızı birleştirdik ve ondan sonra gövdenin yan kısımlarını birleştirdim. Bu şekilde bir birleştirme yaptım. Ee, sizler de nasıl uyarsa öyle birleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ister sık iğneyle isterseniz normal iğne dikişi yaparak. Ben burada kolu birleştirirken ilk önce bedene iğneyle diktim. Sonra kolu birleştirirken aşağıya doğru da sık iğnelerimi getirdim arkadaşlar ve bu şekilde bluzum baharlık çok güzel ortaya çıkmış oldu. Ben otuz altı ve otuz sekiz bedene göre çalıştım. Bu sayılar ona uygun sayılar. Şimdi modelimizi nasıl yaptığımızı anlatalım. Başlangıç olarak ben zincirlerimi çektim. Tığ numarası iki buçuk ya da üç numara tığ kullanabilirsiniz. Ve e, ip olarak da arkadaşlar Alize Diva'nın üç yüz altmış dokuz numaralı renkli ipini kullandım. Benim elim biraz rahat olduğu için iki buçuk numara tığ kullandım. Sizler üç numara tığ kullanabilirsiniz. Başlangıç zincirimi on ve e, onun katları olmak üzere çekiyoruz. Siz bedeninize uygun e, boyutta başlangıç zincirini çekebilirsiniz. Ama benim ölçülerimde e, başlangıç zincirimiz arkadaşlar yüz yirmi tane, iki de fazla çekiyoruz. Yani yüz yirmi iki tane zincir çekiyoruz. Arkadaşlar tığımı değiştirdim ama aynı numarada tığ. E, sadece e, bunun burasında biraz bozukluk vardı. O yüzden değiştirdim. Aklınız karışmasın. Şimdi yüz yirmi iki tane zincirimizi çektik. Öyle de yatay olarak da size ölçü vereyim. Onu da ölçelim. Sizler de ona göre ayarlarsınız. Ama herhangi bir bluzunuzun üzerine tutup da e, ölçünüzü alıp ondan sonra zincirinizi de ona göre çekebilirsiniz. Bakın çok fazla açmadan ördüğüm haliyle tam elli santim genişlik. Bunu sizler de lütfen dikkate alın arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi modelimiz için on ve onun katları zincir çekiliyor ve artı iki tane zincir çekiyoruz.
yüz yirmi iki tane zincirimi çektikten sonra ben birebir buradakiyle aynı sayılarda başlayacağım. İlk zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye arkadaşlar bir tane dolayıp trabzan yapacağım. Hatta şöyle dördüncüye yapalım. Bir tane dolayıp trabzan yapacağım. Yalnız bu trabzanımı ikili trabzan olarak değil, üç çekmeli olarak bir dola üç çek. Bakın şu şekilde. Bir aldım. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. üç çekmeli. Tekrar bir doladım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bir doladım. Yandaki zincirime ilk ipimi tek alıyorum. Sonra iki birlikte, iki birlikte. Üç defa da çekmiş oluyorum. İlk ipimi tek aldım. İki birlikte, iki birlikte. Şu anda dört tane görmüş olduğunuz gibi üçlü trabzanım var ilk zincirle birlikte. İlk sıramızı bakın bu şekilde sırf trabzan olarak bütün zincirlerimizi tamamlıyoruz. Bütün zincirimizi bu şekilde üçlü trabzanlarla tamamlayalım. Benim zincir sayımız şu an fazla olduğu için burayı video çekmeyeceğim arkadaşlar. Burada videomu durduracağım. Görmüş olduğunuz gibi yana üç tane üç çekmeli trabzanlarımızı yan yana her bir zincirin tepesine bir tane olacak şekilde yapıyoruz. Evet, bu şekilde bütün zincirimizi tamamlayalım. Zincirlerimizi çektik. Üzerine trabzanlarımızı yaptık. Şimdi iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Döndükten sonra arkadaşlar ilk zincirimi birinci trabzan olarak sayıyorum. Yine bir doladım. Yan tarafa trabzanın tepesine üçlü üç çekmeli trabzan yapıyorum. iki.
Yana geçtim. üç çekmeli trabzan yapıyorum. üç. Yana geçtim. üç çekmeli trabzan yapıyorum. dört. Kenarlarda dört tane trabzanımız olacak. Çünkü bir tanesi dikiş payı, diğeri de üçlü modelimiz için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aralarda on zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa on bir zincir çekin. Çok rahatsa da dokuz zincir çekebilirsiniz. Bir tane trabzanın tepesine atladım. İkinciye yine üç çekmeli trabzan. Yanına üç çekmeli trabzan. Artık hep üç çekmeli trabzan çalışacağız. O yüzden tekrar tekrar söylemeyeyim arkadaşlar. Yanına bir trabzan daha. üç tane trabzanımızı yapıyoruz. on tane zincirimi çektim. Bir trabzanı atladım. İkinciye bir, hemen yanındakine iki, onun da yanındakine üç. üç tane trabzan yaptım. on zincir çektim. Yine yan tarafa geçtim. üç tane üç çekmeli trabzanımı yan yana yapıyorum. Tekrar yana. Bu şekilde bütün sıramızı zincir ve üç tane trabzanla geçiyoruz. Örerek arada bir tane trabzan tepesi atlıyoruz. Bir tane atladım yan tarafa. Bu şekilde arkadaşlar bakın tüm sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Arkadaşlar sıramın sonuna geldim. Sıramın sonunda da başında yaptığım gibi son zincire de batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Burada eğer yanlış saydıysanız, uymadıysa iki tane yan yana batın arkadaşlar. İlk sıra bu. Çok da sıkıntı olmaz ama kenardaki dörtlüyü mutlaka tamamlayın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum ve dönüyorum.
Döndükten sonra burayı trabzanları atlayıp şu çektiğim zincirlerin tam ortasından, bakın içinden ama tepesine değil, içinden geçirerek üç tane üç çekmeli trabzanımı yapıyorum. üç çekmeli trabzan. Bir zincir çekiyorum, yan tarafa geliyorum. Yine zincirlerimin içinden geçerek üç tane üç çekmeli trabzan. Bir zincir çektim, yan tarafa geldim. Tekrar üç tane üç çekmeli trabzan zincirlerin olduğu yere. Bir zincir çekiyorum, yan tarafa geliyorum. üç tane üç çekmeli trabzan. Çektiğimiz o on zincirlerin ortasına denk gelecek şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Burada tek zincir çekmiyoruz sıra sonunda. iki zincir çekiyorum, iki de doluyorum. Doladıktan sonra tepeye batıyorum. Zincirin tepesine. Bakın şu an dört tane ipim var tığımda. İlkini tek çekiyorum, bir, sonra iki, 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 üç, dört. Çünkü buranın da başlangıç noktasındaki gibi, burası gibi geniş olması gerekiyor. O yüzden son bitişimizi bu şekilde yapıyoruz. Hatta beş çekmeli bile yapıp şurayı sonunu tek alıp en son kapatıp beş çekmeli bile yapabiliriz. Bu tamamen elinizin sıklığına bağlı oluyor. Bir zincir çektim, döndüm. Olduğum zincirin tepesine bir sık iğne, içerisine bir, iki sık iğne, ve yan tarafa. Yani en baştan itibaren bir tepeye, iki tane de şu zincir çektiğim şu zincirli boş kısma sık iğne, sonra tüm trabzanların tepesine sık iğne. Bu arada bir zincir çekmiştim. Oraya da bir sık iğne, aradaki boşluklara da bir sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı sırf sık iğnelerle yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Hiçbirini atlamadan aradaki tek zincir çektiklerime de bir tane sık iğne yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Buraya da bir, iki ve bir tane de zincirimin köşesini oluşturacak şekilde tepesine sık iğne yapıyorum. Aslında buradan öte model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Bakın biz şu an şu alt dilimi oluşturduk. Sık iğnelere geldik. Bundan sonra devam ediyoruz. Her bir sık iğneden sonrası ikinci, bakın sanki bölümlere ayrılmış gibi. Sık iğneden sonra ikinci part, üçüncü part diye böyle devam ediyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü dilim diye devam ediyoruz. Biz birinci dilimimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Burada dört tane zincir çekiyorum. Önemli olan modelimizde şudur. Dolgu yaptık. Ondan sonra kutu çalışması. Şimdi üzerine tekrar dolgu gelmesi gerekiyor. Tek buna dikkat edeceğiz. İlk zincirim bir. Yanındaki sık iğneye üçlü trabzan yapıyorum. iki, yanındakine yapıyorum. üç, yanındakine yapıyorum. dört. Bu şekilde. Bu son yaptığım trabzan, aşağıda başlamış olduğum şu üç tane trabzanın birincisinin tepesine gelmeli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Bir tane atladım. Bakın alttaki ikinci trabzanın tepesine atladım. Üçüncüye Bir tane üçlü trabzan. Arada bir boşluğum vardı, üzerine sık iğne yapmıştım. Ona bir tane ikili trabzan ve yan tarafa yine bir tane ikili trabzan. Üste geçtiğimizde artık arkadaşlar buradaki trabzanlarımız bununla bunun birleşim noktası oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Bir tane atladım. Bakın alttakinin orta kısmına denk geldi. Onu atlıyorum. Alttakinin son trabzanı benim ilk trabzanım. Aradaki boşluğa yaptığım sık iğnenin tepesine ikinci trabzanım, onun yanına üçüncü trabzanım. Böylelikle arada şuradaki kaydırmaları da burada göstereyim. Şuradaki kaydırmaları da yapmış oluyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Tamamladıktan sonra aynı üst sıraya geçerken az önce yaptığım gibi dokuz tane zincir çekip dönüyoruz ve bu üst kısımlara çalışmamızı yapıyoruz. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü bundan sonrası hep aynı buradaki çalışmamızın üstüne yaptığımız gibi devam edecek. Peki ben bu dilimlerden kaç tane yapmışım? Bedenimize baktığımızda bakın bu sık iğnelere kadar bir dilim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yapmışım. Siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Kolları da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yapmışım. Sizler kendi kol uzunluğunuza göre ayarlayabilirsiniz. Kolunuzun sayılarını ayarlarken benim yaptığım şu da arkadaşlar. Bunu ördüğüm bedeni şöyle açtım. İkiye katlattım. Koluma nasıl rahatlık gelirse o şekilde tutup saydım, kaç tane denk geliyorsa başlangıç zincirimi ona göre çekip kolumu ona göre ayarladım. Tüm model bu şekilde oluşuyor. Dediğim gibi ilk olarak ön ve arkayı ördüm. İki parça. Yakadan birleştirdim. Birleştirdiğim kısmı da size şöyle göstermek istiyorum. Burada kaç tane birleştirmişim?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane üçlü trabzanım. Burada da bir boşluk, bir boşluğum var. Bakın bu şekilde sekiz tane üçlü trabzanı karşı taraftaki sekiz tane üçlü trabzanla birleştirmişim. Yakada kalan kısım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane trabzanım bu şekilde yaka kısmı için kalmış arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Burada da dediğim gibi birleştirirken kolu birleştirmeden önce bedene birleştirdim. Sonra kolumuzu birleştirdik. Evet, çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. Tüm çalışmayı detaylı olarak anlatmamı isterseniz lütfen videolarımda paylaşın. E, altına yorum yapın. Ben sizin yorumlarınıza göre bundan bir tane daha öreceğim. E, onu videolarını, e, parçaları nasıl birleştirdiğimi yorumlarınıza göre çekelim arkadaşlar. Videolarımı anlatım beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu güzel baharlık bolero çalışmasıydı, bluz çalışmasıydı. Ee, bunun da sonuna gelmiş olduk. Böylelikle modelimizi, anlatımımızı tamamladık. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.